8. sınıf LGS konusu. Burada gördüğünüz oklar var ve kutulara doğru gidiyor. Başlangıçtaki sayıyı oklar üzerindeki sayılarla arka arkaya çarparak ilerlediğimizde hangi çıkış bizi bir tam sayıya götürür? Evet arkadaşlar, biz 5 kök 2'yi şuradaki hangi iki sayı ile çarptığımda sonuç bir tam sayı çıkacak. Bunu bulmamız gerekiyor. Bakarken de biz köklü ifadelere bakacağız. Çünkü tam sayılar zaten tam sayıdır. Köklü ifadeleri biz dışarı çıkarabiliyorsak bu bir tam sayı şeklinde dönüşür. Yani 5 kök 2'deki kök 2 ile şu yola baktığımda kök 2 çarpı kök 10 çarpı kök 2 oluyor. Buradan baktığımızda kök 40. 40 dışarı çıkar mı? Tam kare olmadığı için çıkamaz. Peki burayı denediğimizde kök 2, kök 10 ve kök 7. Kök 2, kök 10, kök 7'yi çarptığımda kök 140. Tam kare midir? Değildir. Kök 2, kök 6, kök 3. Yani kök 2 çarpı kök 3 çarpı kök 6'dan kök 36 olur. Kök 36 6'nın karesidir. Yani biz bu sayıyı dışarı çıkarabiliriz tam sayı olarak. Peki buraya baktığımızda kök 2, kök 6, kök 5'i çarptığımızda kök 60 olur. Kök 60 da tam kare olmadığı için bu şekilde kalacaktır. Şu soruyu tekrar yazdığımızda 5 kök 2 çarpı kök 6 çarpı 2 kök 3. Tam sayıları çarptım 10. Köklü ifadeleri çarpıyorum. 2 çarpı 6 12, 3 ile çarptım kök 36. Kök 36'yı dışarı 6 olarak çıkartırım. 10 çarpı 6'dan buradaki boşluğum 60 olacaktır. Cevabım 3. çıkış olacak.